Ben Sevil Sevil, yaşam koçu hocasıyım. Öte yandan da astroloğum. Şimdi yaşam koçluğu aslında kişilerin farkına varması. Yaşam koçları kimseye akıl vermez çünkü herkesin zaten bir aklı var. Yaşam koçlarının görevi kişinin kararsız kaldığı noktada kararını belirlemesi. Şimdi kişiler bize geldiklerinde öncelikle şunu soruruz. Hedefin var mı? Hedefi yoksa önce bir hedef belirlemesini isteriz. Çünkü hedef olmayan hiçbir gemiye liman kesinlikle yardım etmez. Rüzgar yardım etmez. Ama eğer bir hedefi varsa ve o hedefi için nasıl gideceğini bilmiyorsa biz yaşam koçları sadece o hedef üzerinde oturur, konuşuruz. O hedefi onu nasıl daha yükseğe çıkarmak için birlikte bir yol çizeriz, o yolu beraber yürürüz arkadaşça. Ama hiçbir yaşam koçu psikolog değil, psikiyatrit değil, ilaç da yazamaz. Eğer karşı tarafta öyle bir şey varsa onları kesinlikle bir psikiyatriye yani yönlendirmek en güzelidir. Bir konferans verdim. Konferansta bizim bir yaşam çarkımız var. Yaşam koçlarının bir yaşam çarkı var. O çarkta aile, arkadaş, okul, dostluk diye böyle belirlediğim bir öğrencimizi, bir evladımızı kaldırdım. Çocuk oyuna, eğlenceye, kız arkadaşa 10-10 verdi ama aileye 0, okula 0. Çocuğun işte eksik yönleri veya temel olarak çocuğu ele almamız, o 0 dediği yerlerden çocuğun aslında oradan hayata başlaması lazım. En kötü önemli olan not 0. 0 diyorsa o çocuk orada başarısızlık var, mutsuzluk var. Ailesi neden 0? Çünkü çocuğun anne ve babası çocuğa destek olmuyor. Senden bir halt olmaz, senden hiçbir şey olmaz. Çocuk annem babam bana güvenmiyor dedikten sonra zaten benden de bir şey olmaz. Aslında ben şurada şu çizgiyi çiziyorum. Bütün dünya size inanmazsın. Siz kendinize inanın. Siz kendinize inandıktan sonra yapamayacağınız hiçbir şey yok. Ben 40 yaşından sonra birçok şey yaptım. Yamaç paraşütü bile yaptım. Bir liste yaptım. O listemin hepsini uyguladım. Yeter ki isteyin. O listeyi çıkarın ve duvarınıza asın. Bugün veya bu sene ben bunu bunu yapacağım. Çok geç kaldım diyen 40 küsür yaşında bir yine danışmanım geldi. 40 yaşındasın. Belki Allah sana 100 yaşına kadar ömür verecek. Ömrü Allah bilir. 40 yaşında 4 yıl lise, 4 yıl üniversite. Düşünsene dedim. Belirli bir 60 yaşına geldiğinde belki bir öğretmensin. Belki güzel bir yerdesin. Veya bir paranı kazanmışsın, dünyayı geziyorsun. Yani hiçbir zaman insan yaşadığı sürece hiçbir şeye geç kalmadı. Zaten o bir geliş bir seans mümkün değil. Ne karşı taraf bir şey anlayabilir ne ben istediğimi veremem. O kişiye bağlı. Bazıları 2 seansta tamam diyor, ben aldım alacağımı. Bazıları 4 seansta tekrar devamını istiyor. Yaşam koçları sadece farkındalık yaratmak isterler. Hiçbir yaşam koçu akıl vermez, eleştirmez. Sizi sadece dinler. Yapmış olduğunuz hatalar da vardır.
Ama yaşam koçları size bu hatayı yaptın demez. Sizi eleştirmez. Çünkü zaten siz etrafınızdan, ailenizden o eleştiriyi alıyorsunuz. Bir yaşam koçu da eleştirirse artık o danışanlar kime gidip içini dökecek? Bir arkadaş gibi, sırdaş gibi, derttaş gibi ve birçok kişi benimle yani o yaşam koçluğu bittikten sonra bile arayıp sadece sesimi duymak isteyenler sizin sesiniz huzur veriyor dediklerinde ya diyorum ben kazandım. O kadar mutlu oluyorum ki o insanlara bir şeyler verebilmek. Her şey para değil. Çünkü ben ihtiyacı olan kadınlar, eşinden ayrılan, psikolojik baskı gören o tür kadınlara da elimi uzatıyorum. Maddi durum olmayanlara Allah rızası için o desteği veriyorum. Bir kuruş almıyorum. Elimden geldiği kadar da o desteği veriyorum onlara.